Haziran 2015 Milletvekili Seçimi Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul 2. Bölge Ön Seçim Aday Adayı Sayın Refik Ecevit aramızda. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Şimdi sözü kendisine vereceğiz ama ayrılmadan kum saatimizi başlatıyoruz. Sayın Ecevit buyurun, söz sizin efendim.
Teşekkür ederim. Ben Refik Ecevit, 69 doğumlu Sivas Hafik Düzyayla köyündenim. İstanbul'da ikamet etmekteyim. Evli iki çocuk babasıyım. İstanbul Sivas Dernekler Federasyonu'nda başkan vekiliyim. Aynı zamanda Sivas Platformu Yönetim Kurulu üyesiyim. Bu arada Sivas'ımızın bütünlüğünü sağlamak amacıyla sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte şu anda Sivas Konfederasyonu'nu kurmak üzereyiz. Konfederasyonda kurucu üyesiyim. Çalışmalarımız çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Sivil toplum kuruluşuyla bütünlükle beraberim. Aynı zamanda İstanbul'da Doğan Holding şirketlerinde bağlı Aydın Turizm'de yönetim kurulu üyesiyim. Aynı zamanda da Genel Müdür Başkan Yardımcılığı yapıyorum şirkette. Sivas için bu yola çıktık, biz devam ediyoruz. Burada aday aday olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nden ikinci bölgeden aday aday oldum. Genel Başkanımızın da bize bu fırsatı vermesiyle üyelerimizin seçim sağlaması ve aday aday olarak da inşallah burada Kemal Kılıçdaroğlu'nun da bize verdiği bu yetkiye, üyelerimize vermiş olduğu yetkiye dayanaraktan da inşallah aday sürecinde aday olarak çıkarsam, ben burada zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin mevcut olan bir oy potansiyeli var. İnşallah aday olduğum takdirde diğer partilerin de sağ kesiminde olsun, diğer partilerin de olsun inşallah 8 Haziran'da bu oyları Cumhuriyet Halk Partisi'nin bünyesinde toplayarak inşallah Cumhuriyet Halk Partisi'ni 8 Haziran'da iktidara taşıyarak Kemal Kılıçdaroğlu Başkanımızı da Başbakan olarak inşallah burada göreceğimize inanıyorum ben. Çalışmalarımız hızla devam edecek bizim. Yani aday olup da adayla geçmesem bile ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin çalışmalarım devam edecek. Yılmak yok. Sürekli çalışıyoruz zaten gece gündüz demeden. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını en yüksek yerlerde dalgalandığına inanıyorum ben. Soyadımın da belirli olduğu şekilde Ecevit olaraktan biz bildiğim bilenden kendimi Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermekteyim. Veriyoruz da sürekli. Cumhuriyet Halk Partisi olaraktan da ben 92'de Sivas'tan bir aday olmuştum. O da işte kısmet olmadı, bugüne geldi. Bu seçimde inşallah ben adaylıktan çıkıp aday olduğum takdirde gençlerimizi bütünleştireceğim. Gençlerimize sahip çıkacağım. İşte kapısı çalınmayan hiçbir köylerimizin kapılarını çalacağım. Seçildiğim takdirde mutlaka gidilmeyen köylerimize, ilçelerimize mutlaka gideceğim. Ben işte aday olduğumda işte o koltukta kalma sevdası olmayacak. Sürekli vatandaşımızla birlikte bütünleşerek onlara hizmet edeceğime buradan söz veriyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de inşallah bana bu yetkiyi verip de bu milletvekili adaylıktan çıkıp da aday olduğum takdirde milletvekili olursam Cumhuriyet Halk Partisi'nin sonuna kadar yanında olacağıma, Kemal Kılıçdaroğlu'muzu, Sayın Genel Başkanımızı ben çalışmalarını, duruşunu, o dürüst başkanlığını çok seviyorum, benimsiyorum ve de benimsediğim için de şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'ndeyim. Bu yolda devam edeceğim. Bu çizgiyi bozmayacağım. Ben buradan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Başkanımıza teşekkür ediyorum kendilerine. Bize bu fırsatı verdiği için. İnşallah diyorum Cumhuriyet Halk Partisi'ni 8 Haziran'da iktidarda göreceğimize ben bundan inanıyorum.
Sayın Ecevit, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Bu vesileyle İl Başkanımız Sayın Murat Karayalçın'ın tüm aday adaylarımız olduğu gibi size de başarılar dileklerini aktarmak isteriz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Buyurun efendim.
Sağ ol. Sağ ol.